Yokluktan bir tık yükselirseniz mutlu olursunuz ama varlıktan bir tık düştünüz mü inanılmaz mutsuz oluyorsunuz. Amerika'daki de aynı şey yapıyor, Hindistan'daki Hintli de aynı şey yapıyor, Norveç'teki adam da aynı şey yapıyor. Hepsi aynı şeyi yapıyorlar. Küçük paraları asla küçümsemiyorlar. Herkes 3 kuruş para kazandı mı arabasını değiştiriyor. İşte maya yapacaksın. Onunla gideceksin, bodrum katı alacaksın. O bodrum kat prim yapacak, onu satacaksın, hayalindeki evin peşinatını yapacaksın. Sonra hayalindeki eve ulaşacaksın. Kapitalist sistem senin daha çok çalışmanı, daha çok köle olmanı istiyor ve bunun için de daha çok harcaman gerekiyor. Kölelikten kurtulmak için salt para gerekmiyor. Giderlerini de ona göre düşük tutman lazım. Kimsenin görmediği, kimsenin ilgilenmediği yerlerde alırsan hisse senedi olur veya arsa zamanı gelince çok değerlenebiliyor. Ben Mert Başaran, tasarruf ve yatırım danışmanıyım. 1978 İstanbul doğumluyum. İstanbul İktisat Fakültesi mezunuyum. Zengin bir dedenin çalışmamış, çok güzel yaşamış tırnak içinde. Çok güzel yaşarken de o paraları bitirmiş bir babanın çocuğuyum. Yokluktan bir tık yükselirseniz mutlu olursunuz ama varlıktan bir tık düştünüz mü inanılmaz mutsuz oluyorsunuz. O dolayısıyla 14-15 yaşından itibaren ciddi bir bunalımlı sürecim oldu. Özellikle üniversitedeyken epey böyle ezildiğim, zor günler yaşadığım zamanlar oldu. Ve o dönemlerde şuna karar verdim ki aslında dedemin yaptığı doğruymuş. Küçük paralarla ciddi ciddi yatırımlar yaparak servet yapılabilir, başarılı olabiliyormuş. Aynı şekilde de güzel yaşayarak tırnak içinde kapitalist sistemin bize verdiği gereksiz tüketimle, gereksiz tüketim açlığıyla da çok para harcayarak da her şeyinizi kaybedebiliyormuşsunuz. Bunu görünce de yani çok büyük paraların yok olabileceğini gördüm. Çok küçük paraların da büyük paralar olabileceğini gördüm ve hayatımı buna adadım. 14 yaşında annemin adına bir hesap açarak orada ilk hisse senedimi aldım. Küçük küçük hisse senetleri aldım. Okulda arkadaşlarımdan para topladım. Arkadaşlarımın parasını yönetmeye başladım. 17 yaşında ilk gayrimenkulümü aldım. Gebze taraflarında bir annemin adına yine bir tarla aldım. Ondan sonra Allah'ın dağıydı. Kimse buradan bir şey olmaz diyorlardı. Biz güldük geçtik. Çünkü bu işleri böyle olduğunu biliyordum ben. Dedemden öyle öğrenmiştim. Kimsenin görmediği, kimsenin ilgilenmediği yerlerde alırsan hisse senedi olur veya arsa zamanı gelince çok değerlenebiliyor. Maya yapmak lazım parayı, mayalamak lazım. Gençlere faydası olsun diye anlatıyorum. Mesela o Gebze'deki yeri sattık, sonra Halkalı'da toplu konut yapılıyor orada. Çöplük deniyor Halkalı. Herkes dalga geçiyor Halkalı'yla. Çok küçük paraya daire çıktı bana. Sonra o daireyi küçük küçük taksitlerle ödemeye başladım. Onu yaptığımda da yaklaşık işte 18-19 yaşlarındaydım. Sonra işte üniversitedeyken yine gittim, bir tane borsa şirketi vardı. Orada çalışmaya başladım. Sonra üniversite bitti. İşte bir sürü şirkete girdim. 6-7 kez de işten atıldım, başarısız oldum. Çünkü ben finansal özgürlüğe takmıştım kafayı. Ya benim sabah erkenden işe kalkmamam lazım. Çünkü sabah erken uyanamıyorum ve nefret ediyorum. Takım elbise giymemem lazım. Ben özgür olmam lazım. Ben geceleri kafam çalışıyor. Bende disleksi diye bir şey var. Beynim öyle normal çalışmıyor. Çok basit şeyler yapamıyorum. Yani ayakkabımı bağlayamıyorum. Yolu gelirken bulamam. Ama daha başka şeyleri çok iyi yapabiliyorum. <laughs> Atıla atıla 16-17 yıl kurumsal hayatta çalıştım ama hep mutsuzdum. İçimde bir açlık ve mutsuzluk vardı. Herkes tatil yaparken, herkes gezerken, herkes güzel hayatlar yaşarken ben tırnak içinde kötü hayat yaşamayı tercih ettim. Hep küçük yatırımlar yaptım. İşte hep ya arsa aldım ya hisse senedi aldım. Bir sürü hayvan gibi yaşadım yani. Belki çok amiyane bir tabir olacak. Yani çoğu arkadaşım öyle derdi çünkü. <laughs> Üniversitedeyken borsadan ve gayrimenkulden kazandığım parayla Peugeot 106 alacak param vardı.
Ve o zamanlar da 106 çok önemliydi. O yaşlarda o araban olursa bütün kızlar, tırnak içinde erkekler de aynı şekilde, seninle çok iyi arkadaş oluyorlardı. Otobüste gidip gelince kimse seni ciddiye almıyordu. 4 yıl boyunca kimse beni ciddiye almadı. Ama ben bir yol seçtim. Bir hayalim vardı. Yani olur olmaz bilmiyordum ama ben bu küçük paraları bir gün, belki bugün arabam olmayacak ama 10-15 yıl sonra çok daha güzeli olacak. En azından bir gün çalışmayacağım, özgür olacağım diyordum. Ve 16-17 yıl boyunca bu hep istikrarlı bir şekilde her ay kazandığımın belli bölümünü, bazen yarısını, bazen %40'ını ciddi şekilde hep bu tip yatırımlara yatırdım. Ve 37 yaşındaydım. 2015 yılında finansal özgürlüğe eriştim. Finansal özgürlük nedir? Hiçbir yerde çalışmadan, hiç kimseye çalışmaya mecbur olmadan yaşayacak bir maddiyata sahip oldum. Çoğu toprak yatırımından gelmişti ama işte aynı şekilde hisse senedi yatırımından da gelmişti. Şimdi çok büyük bir servet diye düşünmesin insanlar. Onu da anlatmak istiyorum. Hayır arkadaşlar, çok büyük servetiniz olmasına gerek yok. Yani bugün eğer sen Kalamış'ta bir ev almaya kalkarsan, çoğu arkadaşım onu yapmaya kalktı. Bir tane evin olur. O bir tane evin belki 15 milyon olur ama hayat boyu çalışmadan yaşayamazsın. Tekrardan sabahleyin o hamster gibi o işin içine koşmak zorundasın. Ben zaten kitap yazdığımda bunu anlatıyorum. İşte küçük işler, büyük özgürlükler, para kazanmanın unutturulmuş sırları. Yani aslında para kazanmanın bir sırları var arkadaşlar. Tamam mı? Bu sırları bize unutturdular. Niye unutturdular? Kapitalist sistem senin daha çok çalışmanı, daha çok köle olmanı istiyor ve bunun için de daha çok harcaman gerekiyor. Eğer benim gibi doğru yerlere doğru yatırımları yaparsan sen çalışmak zorunda kalmıyorsun. Ama sistem bunu istemediği için seni devamlı harcatıyor. Dolayısıyla bir sürü insan görüyorum. Acayip paraları var ama hala bu sistemin içinde debelenmek zorundalar. Kölelikten kurtulmak için salt para gerekmiyor. Giderlerini de ona göre düşük tutman lazım. Yani aslında biraz da mandıra filozofu gibi yaşaman lazım. Dolayısıyla ben o hayata 2015'te yaşama kararı verdiğimde lükslerimin olmaması da bana bir avantaj sağladı. Yani elimde bir para var ama belki sizin için, belki şu an bunu seyredenler için o para gülünecek bir paraydı. Ya bununla nasıl geçinilir? Ama ben öyle basit yaşayabiliyordum ki bu parayla ben sonsuza kadar yaşayabilirim dedim. İnsanlar lüks araban yoksa, lüks yaşamıyorsan o devirde seni ciddiye almıyorlar. Ama ne zaman ki <laughs> gerçekten finansal özgürlüğe erişip onlar o arabayla her sabah işe giderken, 6.30'da kalkarken ben 12'de 11'de kalkmaya başlayınca dediler ki ya senin yaptığın yol galiba doğruymuş. Biz nasıl senin dediğin gibi yaparız? Onlara danışmanlık vermeye başladım. Bunu yapmayacaksın. Bunları senden alacağım. Bunları da buraya yatıracağım. Ve bunun sonunda da 5 yıl sonra, 10 yıl sonra sen de bu noktaya geleceksin. Yani aslına bakarsanız hayat koçluğu gibi düşünün. Benimki tasarruf koçluğuydu bu. İsmi tasarruf koçluğu. Bazı insanlar da o kadar aşağılık kompleksi vermiş ki bu kapitalist sistem. Bundan vazgeçemiyorlar. Yani illa orada marka taşıyacak. İlla o markayla yaşayacak. Bunu yaşayacaksan zaten benim yaşadığım hayatı yapamazsın. Zaten depresyona girersin. Ben özgür olmak istiyorum diyorsan da bunlardan feragat etmen lazım. Ama ikisi birden olmaz. Yani hem genç yaşta kazandığın 3 kuruşla her hafta sonu beachlere gideceksin. Hem işte en güzel restoranlara gideceksin. Sonracığıma işte 3 kuruş parayla süper telefonlar alırsan gelecekte bunlar olmaz. Bir seçim yapmak lazım. Ben kolejde burslu okurken çok zengin insanlarla tanıştım. Çocuklarıyla daha doğrusu. Babalarını çok gözlemledim. Daha sonra kurumsal hayatta girmeden önce işte yine çok zengin insanları gözlemleme şansım oldu. Sonra kurumsal hayatta büyük şirketlerin çok üst düzey yöneticilerini gördüm. Hepsinde gördüğüm özellik belli davranış kalıpları. Rich mindset ve poor mindset diye bir şey var. Dünyada var zaten bu. Zengin kafa yapısı, fakir kafa yapısı. Zengin kafa yapısı küçük paraları kesinlikle küçümsemiyor, gereksiz gösteriş yapmıyor ve hep yatırım yapıyor. Ve o para büyüdükten sonra, yani Bir tane araba alacak parası varsa gidip ona bir tane araba almıyor. Onu 40 tane araba haline getiriyor. Ondan sonra en iyi arabayı alıyor. Türkiye'deki en büyük sorun bu zaten. İşte itibarımız olsun. Konu komşu ne der mantığı. Benim savaştığım o zaten. Çünkü benim babamın da her şeyi kaybetme nedeni buydu çünkü. 3 gün önce biriyle beraberdim. Şey diyor, tutturuyor. Ya sana bu telefon yakışıyor mu, değiştir. Ama yani bunu diyen insan hiçbir varlığı yok, hiçbir parası yok. 3 kuruşa çalışıyor ve hala benim telefonumu eleştiriyor ve bu devam edecek. Bana sorarsanız hayaliniz nedir? Çok servet mi, çok iyi arabalar mı? Hayır, benim hayalim gerçekten yeni bir gençlik olsun. Bu yeni gençlik Almanya, Norveç kafası veya işte gayrimüslimlerde çok gördüm. Özellikle geleceğimizi kurtaracak yatırımlara yatıralım. Türkiye'nin en çok buna ihtiyacı var. Çünkü inanılmaz şekilde orta sınıfta bir aşırı gösteriş hastalığı var. Hani ya işte bu kadar küçük parayla ne olur? Aslında bu küçük paralarla bir şey olur. Hatta benim bir mottom var. Küçük paraları küçümseyen küçük kafalılardan olmayın. Sizin Storybox'takilere de bakın. Hepsi 40-50 yıl önce köyünde, fakirlik içinde, yokluk içinde doğmuş insanlar. Bunlar İstanbul'a gelmişler veya burada doğup o yokluk içinde bu küçük paralarla bir şeyler yapmışlar. Yani bu adamlar yapıyorsa sen de yapabilirsin. Ben işte 2005 yılında bir arkadaşım iPhone'u kuran şirket Apple'ın iPod diye bir şeyini almıştı. Ben orada düşündüm, bu Apple alıyor, ben bu iPod alacağım, onun hissesini alayım dedim. O kadar çok arttı ki o hisse. Sonra bana ev aldırdı. 15-20 yıl boyunca sen Starbucks'a her gün kahve içeceğine sırf o parayı Starbucks hissesine yatırsaymışsın geçmişte, şu an senin 157 bin doların oluyormuş. İstatistikler bunları gösteriyor. Ya da sigara. Benim dayım yeni vefat etti. 50 yıl boyunca sigara içti. Geçen oturdum hesap yaptım. Dayım sigaraya yatırdığı parayı 50 yıl boyunca altına yatırsaymış. Bugün 800-900 bin dolarlık mal varlığı vardı. Fakat maalesef bodrum katta fakirlik içinde öldü. Paranın yavrulama etkisi var. Para yavruluyor. Sen parayı doğru yere bırakırsan, işte o aldığım 106 aldığım arabayı almayıp iyi bir tarla alarak bana oradan kaç tane daire çıkardı. Şimdi şunu diyenler olacaktır mutlaka. İşte o devirde kolaymış, şimdi zormuş. Hayır, kesinlikle bu devirde de var. Gerçekten fırsat olmasa zaten zenginler zenginleşemez. O zaman kimse zenginleşemez zaten. Mutlaka sizin karşınıza fırsat çıkacak. Toprak fırsatta çıkacak, hisse senedi fırsatta çıkacak. Mühim olan o fırsat çıktığında senin o parayı köşede paran var mı yok mu? Arkadaşımı arıyorum, abi fırsat çıktı diyorum. Çünkü fırsat bazen 2 yıl sonra geliyor. Arıyorum, abi param yok diyor. Çıldırıyorum. Niye paran yok? Çünkü 3 kez yurt dışına gittin, müze gezdin. Ya 2 kez gezseydin kardeşim. Parası da fena değil yani, iyi kazanan bir tip. Beyaz yakalı olan Türkiye'de bir kesim var ki plazalarda çalışıp işte ayda karı koca bir şey alıp ya gereksiz bir fazla lüks yaşayan bir kesim var. Herkes 3 kuruş para kazandı mı arabasını değiştiriyor. Ben bu kafayı değiştirmek gerektiğine inanıyorum ve bu kafayı değiştirirseniz bir şey sahibi olursunuz diyorum. Bakın İstanbul 20 milyonsa bunun 10 milyonu hala 18 yaş altında. Dolayısıyla bir bu kadar daha toprak ihtiyacı olacak, bir bu kadar daha genişleyecek, bir sürü insanın yazlık ihtiyacı olacak. Yani hala korkunç bir talep var. O yüzden yabancı yatırımcı Türkiye'ye hala geliyor. Norveç Varlık Fonu aptal mı? Geliyor Türkiye'ye yatırım yapıyor. Yani hani biz fırsat olmasa Türkiye'de niye gelsin? Demek ki Türkiye'de hala fırsat var. Ben sepet yapmaktan yanayım. Ben mutlaka herkesin hayatında mutlaka toprak yatırımı yapması gerektiğini ısrarla söylüyorum. Çünkü ben de Türkiye'deki bütün sayılı zenginler de parayı topraktan kazandılar. Çünkü üretilmeyen bir şey. Orası bugün var, sen aldıktan sonra bir daha yok orası. Dolayısıyla devamlı nüfus da arttığı için yetmiyor artık. Bill Gates Amerika'nın 4000'de birini aldı. Ya bu adam aptal adam mı toprak yatırımı yapıyor? Biz niye hala gidip de toprak almıyoruz? Çünkü bizi topraktan soğuttular. Bize böyle şehirli olacaksın, elit olacaksın, bilmem ne olacaksın. İşte sabah frappuccino içeceksin, ondan sonra <laughs> kruvasan içeceksin, dünyayı gezeceksin. Ondan sonra müzeleri gezeceksin ama toprakla ilgilenmeyeceksin diye bir empoze edildi. Trakya var, işte Eskişehir var, Antep var, Kayseri var, Bilecik var, Sakarya var. Şu an aklıma gelmiyor. Devletin büyük proje yaptığı, milyar dolar yatırdığı yerler var. Devlet milyar dolar bir yere yatırıyorsa siz de küçük paralarınızla oraya para yatırın kardeşim diyorum. Bu çok basit. Veya gelişecek şirketlere yatırım yapın diyorum. Hiçbir şey becerecek kapasiteniz mi yok? Tasarruf yapamıyor musunuz? Yatırım yapamıyor musunuz? Mutlaka bireysel emeklilik yaptırın. Ben bireysel emeklilik yöntemiyle anneme ev aldırdım. İnsanların bir de hemen hayaline ulaşma hayali var. O da olmaz kardeşim. Yani sen şimdi Mert abi ben 3 yıl 4 yıl çalışacağım. Bu dediğin yöntemi uygulayacağım. Bodrum'da villa alacağım. Alamazsın kardeşim. İstanbul Etiler'de ev alacağım. Alamazsın kardeşim. Kusura bakma. İşte maya yapacaksın. Onunla gideceksin, bodrum katı alacaksın. O bodrum kat prim yapacak. Onu satacaksın. Hayalindeki evin peşinatını yapacaksın. Sonra hayalindeki eve ulaşacaksın. Hep böyle oluyor. Ya Gebze'deki arsa Halkalı'daki eve. Halkalı'daki ev istediğim Göztepe'deki eve ulaştırdı beni. Bu fırsatlar toprakta var, hisse senedinde var, belki coinlerde var, belki melek yatırımcı olup farklı şirketlerin ortaklıklarında var veya ticarette var. Her zaman gözünüz açık olacak. Benim uzmanlık alanım toprak ve borsa olduğu için daha çok onlara fokuslanıyorum ama her zaman fırsat çok. Mühim olan, tekrar söylüyorum, sizin o fırsat geldiğinde köşede paranız olması lazım. Çok büyük bir organize sanayi bölgesi kuruluyorsa, çok büyük bir şehir hastanesi kuruluyorsa, çok büyük bir tesis kuruluyorsa sen onun etrafında bir şeyler aldın mı zaten para kazanıyorsun. Sadece bu bilgilere ulaşmak önemli. Bir de bunu alırken ucuza alman lazım. Yani Çanakkale Köprüsü yapılırken 2 liraya Lapseki'de yer alırsan otomatik olarak zaten 200 liraya çıkıyor. Bana her gün geliyor mesela, Urla'da yer var mı Mert Bey? Bozcaada'da yer var mı? Ya var da para kazanamazsın. Oraları 20 yıl önce ucuzdu, şimdi uçtu. Sen niye burada alıyorsun? Kardeşim Urla'da alma. Artık Urla olmuş. Urla'ya Pergel'le bir saat uzaklıkta olan yerlere bak. Orada al. Geleceğin Urla'sı belki orası olacak. Ona bet et. Aynı şekilde İstanbul'da alamazsın artık. İstanbul'da değil ama yeni İstanbul olma ihtimali olan, yeni fabrikaların olacağı yerlerde al. Dolayısıyla Yalova Köprüsü olmadan önce Yalova'da alsaydın. Yani hikayenin olduğu yerlerde alırsan, gelişecek yerleri görürsen, bu da vizyon diyoruz işte. Para kazanıyorsun. Mühim olan aldığınız yerin yanında bir şey olması lazım. Bir hikayeye yakın olması lazım. Lokasyon, lokasyon, lokasyon derken yanında böyle bir şey yapılan bir yer. Her zaman para risk eşittir rızık diyoruz biz. Mesela ben 100 bin lirası olan adama şunu diyorum. Mutlaka Türkiye'de 5-6 tane, dünyada da aynı şekilde 5-6 tane büyük şirket var. İşte bunların Apple'dan birini bahsedebiliriz. İşte Amazon diyebiliriz. Ondan sonra aynı şekilde Türkiye'de Ford'dan tut, Tüpraş'tan tut, yatırım tavsiyesi değildir ama too big to fail. Batmayacak kadar büyük şirketler var arkadaşlar. Bunlar batarsa dünya sarsılır. Bunların hisselerini sepet yapacaksın. Bunlar her zaman büyüyorlar. Bunlar büyürken sen de büyüyeceksin. Yani bunları her ay istikrarlı yapmanız lazım. Aldım attım olmaz. Bu aydan itibaren maaşımın %5'ini %10'unu istikrarlı olarak buraya yatıracağım diyeceksiniz. Ve bu böyle geometrik olarak birikiyor, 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 birden patlıyor. Dolayısıyla bunu yaparsanız ancak para kazanırsınız. Yoksa bugün aldım, attım olmaz. Toprakta da aynı şekilde. Belli paranız oldu değil mi? 300-400 bin liranız oldu, 200 bin liranız oldu.
Bu tip gelişecek yerlerde bir yerde mutlaka haberini alırsınız, duyarsınız veya işte bir şekilde bizim gibi şirketleri takip edersiniz. Ya orada bir şey yapılıyor, devlet açıklıyor, ben burada kocaman bir şey yapıyorum diyor ya. Sen de gireceksin ya. Bu kadar dahi olmana gerek yok yani. Orada havalimanı yapacağım diye adamlar bas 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 bağırdılar. Bağırdılar ya. 13 liraydı Arnavutköy. Sabiha Gökçen yapılırken bas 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 bağırıldı. 1 milyon, <laughs> 1000 dolara, milyon, şu an milyon dolarlık arsaları 1000 dolara alabiliyordun o zaman ya. Herkes dalga geçti. Orada havalimanı olmaz. Sen eğer böyle yerler alırken herkes seninle dalga geçecek. Ne kadar çok dalga geçiliyorsa tekrar söylüyorum, o kadar çok para kazanacaksın. Ne kadar çok insan bunu derse o kadar ucuza alıyorsun demektir ve olduğunda o kadar çok servet yapma ihtimalin var. Hayat böyle bir şey arkadaşlar. Böyle küçük paralarından sepet yapacaksınız. Tek bir yere de değil. Her yıl 3 tane, 4 tane. Bunu hiçbirini beceremiyorsanız ne diyorum? Bireysel emekli koyacaksınız orada hisse senetlerine. Dolayısıyla böyle özellikle gençler için önünde çok güzel bir zaman dilimi var. 25-30 yaşında gençlerin ümidi yoksa hiç ümidini kaybetmesinler. İstikrarlı şekilde bunu dediğimi yaparlarsa emin olun ya emekli olurlar ya emekli olmasalar da köşede ciddi paralar olur. Özellikle gayrimüslimlerde çok gördüm. Çocukları doğduğunda iki tane şey yapıyorlar abi. Birincisi şehrin, dediğim gibi ama herhangi bir şehrin en uç noktasında ama en en uç noktasında gelişecek bir şehrin büyük toprak parçası alıyorlar. Çünkü 20 yıl sonra o Allah'ın dağı dediği yer şehrin merkezi oluyor. İkincisi yine aynı şekilde özellikle yurt dışı hisse senetleri olmak üzere bu Amerika'daki büyük şirketlere batmayacak kadar büyük şirketlerin küçük küçük hisselerini her ay toplayacaksınız, atacaksınız köşeye. Aynı şekilde Türkiye'de de dahil. Sepet yapacaksınız. Türkiye'deki en büyük cehalet, en büyük hata doları veya euroyu böyle sabit olarak tutarak para kazandığını zannetmek. Finansal okuryazarlığımız yok çünkü. Doları dolar olarak tutuyoruz, ben kazandım zannediyorsun. Dolar tutmak dünyanın en büyük enayiliğidir. Amerikan Merkez Bankası'na sıfır faizle borç verirsin. Bugün 100 dolara aldığın şeyi iddia ediyorum 20 yıl sonra üçte birini alamayacaksın. Bütün zenginler ne yapıyorsa onu yapacaksınız. Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Bunların yaptığı 50 tane davranış kalıbı var. Amerika'daki bir Yahudi de aynı şey yapıyor. Hindistan'daki Hintli de aynı şey yapıyor. Norveç'teki adam da aynı şey yapıyor. Hepsi aynı şeyi yapıyorlar. Küçük paraları asla küçümsemiyorlar. Bugün yine diyorum abi, sen 23 yaşında çok güzel bir araba alırsan 10 yıl sonra o araba çöp. Ya da bir telefon alırsan, iyi bir marka telefon alırsan, iyi bir çok görüyorum. Ya geliyor adam 70 bin liraya 60 bin liraya telefon alıyor. Ya senin 60 bin lira telefon alma hakkın yok kardeşim. Türkiye'de bizim yok. Vallahi benim de yok. Ama bu telefonun parasıyla yani 70-50 bin liraya alacağın o parayla gidersin. En kötü şehirde git. 10 dönüm tarım toprağı al ya. Hiçbir şey olmaz dediğin yer 10 yıl sonra mutlaka en az 4-5 katı dolar bazı yapacak. Hadi hiçbir şey yapmadı aynı kalsın ya. Ama bu telefon sıfır olacağını garanti ediyorum sana.